Ay ay ay. Selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. Serpil Hanım, sinirliyken ayrı, mutluyken ayrı güzelsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun efendim. Ama yine de sinirlenmemeyi tercih ediyorum efendim. Çok sinirlenmemeyi ve beni lütfen çok sinirlendirmeyin. Buna lütfen özen <laughs> gösterin. Sinirlenmek istemiyorum efendim. Genelde güleyim. Ay şaka mısın sen ya? Şaka mısın ya? Kim Kardashian de kimmiş senin yayınında Serpil diyor. Teşekkür ederim. Sinirlendirmeyin ablamı. Teşekkürler, sağ olun. Herkes iyi mi ya? Herkes iyi mi? Keyifler yerinde mi? 2 gündür başım ağrıyor. Canlı yayını alacağım arkadaşlar. Akşam, akşam. Gündüz değil, akşam canlı yayın sohbeti yapacağız. Merak etmeyin. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Çok mersi, teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, seviyorum sizleri. Teşekkür ediyorum. İyi olun efendim, herkes iyi olsun. Bugün bol bol dua edelim lütfen. Nurella ablamız için bol bol dua edelim. Rabbim ne kadar dua ederseniz o kadarını da size güzelliklerle geri göndersin inşallah. Vallahi nasıl gitsin? Biz güzellikler dileyelim efendim. Biz hep güzellikler dileyelim. Güzel şeyler düşünelim. Güzel şeyler olsun. Karşılığında da güzellikler bizi bulsun, değil mi? İyi olalım.
İyi olalım. Bak, giden geri gelmiyor. Giden geri gelmiyor. Neler yaşıyoruz. Bir varız bir yokuz arkadaşlar. Bir varız bir yokuz. O yüzden sizler beni gördüğünüz kadarıyla bilin. Rabbim bütün herkesin dileklerini kabul etsin. Nasıl olsa ben... Ay beni onunla canlı yayına bağlasalar var ya ne güzel konuşuyorum. Ay hoşt <laughs> deyip <laughs> hoştunuz. Hoştunuz. Hoştunuz ama hoşt olmuşsunuz hanımefendi derdim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.